Selamlar dostlar. GoyGoy Cafe'ye hoş geldiniz.
Selamlar.
Bugün sizlerle birlikte Split Fiction'a devam ediyoruz. En son güzel bir yakalamaca sahnesi oynamıştık. Ve chill chill takılıyorduk havuzda. Tamamen oradan devam ediyoruz.
Full throttle!
Abi, oraya nasıl çıkılıyor? Bana da göster. Bana da göster. Neyse. Her neyse. Bunlara oturulabiliyor mu?
Onlara oturulabiliyor.
Yay! Güzel. Let's go.
Hop.
<laughs>
Daha hızlı koşma yok mu oyunda? Varmış. Nereye gidiyoruz?
Oraya.
Bu ne abi?
Oh, damn. How about this, huh? It's so dark. When does the sun come up? Never. This is it. Couldn't you make something, you know,
Bence gayet güzel.
nice? This is nice to me.
Yani Cyberpunk.
Yani Cyberpunk'tan çok ne denir? Yüksek teknoloji yani. Cyberpunk teknolojinin zıvanadan çıktığı şey oluyor.
Yani Cyberpunk 2000 ya Cyberpunk 2077 oynamıştın değil mi sen?
Bu daha çok yüksek teknoloji bir medeniyet. Oynadım da orada şey yani zıvanadan çıkıyor insanlar yani.
Enough rest. We need to find the glitch.
Teknoloji falan kontrolsüzce gelişiyor.
And that sweet
Yani zararlı olacak şekilde gelişiyor.
Yani bu ülkede de, yani bu evrende de çok da sağlıklı bir yaşam sürüldüğünü söyleyemezsin herhalde. Ha, oraya mı atlayacağız peki?
O kadar da kötü değil gibi duruyor.
Burada ne var? İndim de.
Unexpected station.
Aa. Ben sıçıyorum abi. Bir dakika.
In here!
Cidden mi? At abi.
Ya!
Hayır. Orası değil.
<laughs>
Karşıya at.
Ocupado! I stink.
Biraz şey atmadın mı? Aşağı.
Okey. Tamam. Ha, şöyle atacağım. Okey. Anladım.
Off me!
Anladım kanka.
To touch it?
Anladım.
Pek anlamadın sanki.
<laughs>
What are you doing? Oh, it's gross. Oh, just gross.
Fırlat. Mükemmel.
Oh, what have these people been eating?
Lan lan o o o o o o o. Tam o. Tam bu daha şeymiş.
Ne oldu lan?
Okey. At bakayım. Arap.
Yanlış zamanda attım. Ama başardım. Hah.
Lan sana vurmak istememiştim. Okey. Sana vurmak istememiştim.
Lan. Heh.
Ama bu Cyberpunk değil mi Allah için? Hani
Welcome. We have the
Tamam, kabul ediyorum Cyberpunk.
Arasaka'ya giriş yeri değil mi burası yani?
What's this? Just a receptionist.
Evet.
Ignore her.
Ne bileyim, bana daha çok Star Wars'taki şehri gibi geldi. Gerçi o da Cyberpunk'a girer bir tık.
Cyberpunk'ın illa yani yozlaşmış olması gerekiyor mu bilmiyorum.
Regarding the glitch and our witch hunt.
Yani Cyberpunk olması için.
What about it?
Ya punk deyince çılgınlık yani.
Do you think we'll have to go through your entire story to find it? No.
Cyber çılgınlık.
But I'm prepared to do whatever it takes to break free.
Teknoloji çılgınlığı gibi bir anlamı var.
I suppose we don't have much of a choice.
Okey. Buradan gideceğim, anladım.
Şimdi bana şey yapacaksın.
Bam. Selam.
Selam.
Strange color on a burger.
Ölüyormuşum harbiden.
Cyber ninjas are real? Shut up! Don't blow our cover.
Ben başaramıyorum. Nasıl lan? Ha? Şaka yapıyorum bir dakika. Abi. Okey. <laughs> Ah yemedi.
O kadar da değil.
Çok kafa karıştırıcı.
Hep iki ekrandı ya. Yani başka bir ekran arıyorum şeyde. Oyunda.
Ana
Oh. Ana. Okey.
Going up. Sideways. Or upside down.
benim camı basıyor olmam pek hoş değil ama.
Weirdly makes sense.
Ha? Okey.
Benim camı basıyor olmam pek hoş değil ama.
Okey.
Ne o, Victor'a mı dönecek oyun?
Ama yani okey. Yani yer çekimi algısı sıfır. Yani. Okey.
Heh, düzeldi ve sonunda.
Nice. You made it.
Ne var burada? Gelsene oğlum. Alo.
Bunu dinliyorum ya. <laughs> Okey.
Motor.
Motor mu süreceğiz? Büyük ihtimalle.
Evet.
Okay. We're entering the last beat of the story now.
Lütfen Tron göndermesi yapsınlar. Motorlar bunun için mükemmel.
With an epic finale. Yep.
Acaba ekranlarda bile yok mu Tron göndermesi yani?
We're stealing this bad boy so we can reach the crime boss and kill her.
Var.
Of course.
So, Mio, are you into fast cars and motorbikes in real life? Or are you a mechanic, perhaps? That's when you're not trying to be a writer, of course.
I'm not a mechanic. Dad is.
Okay. Now we're getting somewhere. Hop on.
Ve
Oo.
Wait, wait, don't we need helmets?
bu sefer de kontrol sende.
Aa, ne yapacağım?
You're squeezing too hard, Zoe. You gotta let me breathe.
Hızlandır.
Sorry! Just don't crash!
Dönüş ve hızlandır, okey.
Get rid of incoming company.
Pardon. Onu geç söyledi.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Motion sickness is kicking in. Don't throw up on me!
Oo, motorla yapabiliyoruz mu? Çok iyi.
Just hold on!
Lan.
Let's hit it hard! Here we go again! What a rush!
Lan.
Deal with them, Zoe!
Lan hop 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 hop. Hoppa.
I think I got this! Of course you do! Roadblock up ahead! Get lost, fuckers!
Tutun. Tutun.
There's the tower! That's where we're heading, Zoe!
Aa, aşağıymış. Pardon.
Bir saniye.
Oyun en azından çok cezalandırıcı değil hani.
There's the tower! That's where we're heading, Zoe!
Evet, öyle bir durum var.
Little toys against guns, Zoe!
Evet.
I can't be picky right now!
Az önce yüzdüğümüz havuzdan şey atıyor.
Aa, et.
Hop düştük.
Pardon.
Ne yapıyor? Yani gerçekten bir araç sürmek sıkıntı bu oyunda. Yani seni de anlıyorum.
Aracı sürmek değil yani. Şey, yolları bulmak sıkıntı.
İşte.
Let's tear this up!
Biraz da araç sürmek olabilir.
<laughs> Tutun.
<laughs> Çok iyi.
Tutun.
Peki niye orada yetişmedi? Sıçradım ben. Ha, sıçramamam gerekiyormuş.
Whoa, how cool are these screens? What are you talking about? Eyes forward! Forward!
Geldiler yine.
Teker teker fırlatıyorum abi.
Get ready!
Okey. Hoppa. Tutun. Aynen.
Güzel yola çıktık sonunda.
It's a self-destruct protocol! Major, Mamma Mia!
What?
Major! Well, we did seal it, didn't we? Can we stop it? Here! Hurry before it explodes! Explode! Just fix it!
Jack. Okey.
Aga sendeyiz.
Nasıl? Jack.
Self-destruct in 60 seconds.
Sen ciddi misin? Ya gerçekten senin ben hayır ya tara tara
<laughs> Aa.
What?
gerçekten kutular mı? Gerçekten bunu mu ya? Ya kutuları da mı?
Seconds.
Kutular. Kutu. Tamam, hepsi kutu.
Oh, come on! And now fire truck! Self-destruct in 40 seconds. Do love giraffe. Self-destruct in 30 seconds. Hold on!
Abi sen işarete geç.
Arayanın
<laughs> Kapat.
20 seconds.
Kapat.
Terms and conditions!
ya gerçekten.
<laughs>
<laughs> Gerçekten arayan şartları okumalı mıyım?
10 seconds. Oh boy! What? 8, Nothing!
Sorry.
7, 6, 5, 3, 2, 1.
Kabul. Okay. <laughs>
Ya bunu ben nasıl başarayım?
Wait! Self-destruct! Oh, come on, Zoe! Jump!
Neyse. Aa, ya ben yani gerçekten inanılmaz yani bilinmeyen arabam. Yani aa, ama şeyde bittim gerçekten yani.
Now!
Abi şartları okumadınız dedi, ben dedim ki ama galiba herhalde başaramayalım diye mi yapmışlar ya da başka bir ara sahne koyarlardı başarabilseydim de. Aha.
All right, I can do this!
Oh.
I can do this! We need to reach the top, Zoe!
Uuu.
Got it! And get your weapons online! How? There should be energy charges around!
Ama kendi sıçradı ya o.
Heads up, Zoe!
Weapons online.
Got it!
Weapons charged.
Oh, I think I missed a weapon charger ball!
Ne yapmam lazım ya?
Vurman gerek. Tuşu söylemişti orada. L diğer L bakarken şey yapmam. LT'ye basman gerek ateş etmek için.
Tamam, kurtulduk ya. Ha, bu şekilde.
Devasa bir alana giriyoruz. Başka bir boss savaşı muhtemelen.
Let's settle this debt once and for all!
Cidden evet. Döne döne savaşacağız bu arada. Cidden drift mi var bunda? Lütfen drift olsun.
Ya drift var ve istediğim şey verecek mi acaba?
When you control you control it all! <laughs> Now, witness the unstoppable might of the SRI!
Get ready. She drives a tank. A what now? A tank!
Ne?
Evet, tanka karşı okey. Evet, süpürecek bizi. Biz de kaçacağız.
Tanktan bir tık fazlası gibi.
Now we're talking! Don't stop!
Let me liquidate your life!
Bring it on! Try to stay behind the tank!
I'll make you homeless! Damn ninja rats!
Okey. İyi gidiyorum gibi.
Aa.
Incoming!
Aa! Araçlar.
We've got this!
Okey.
Great, keep at it!
Cough up my share!
Hadi be.
Attack ship down! Do you know how much this cost me?
Hop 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 hop. Bu ne lan? Aa, oo.
Atladı.
Oh, you'll pay for this!
Let's go.
Let me show you the real meaning of power!
Let's go.
Hadi canım.
Robota mı döneceksin?
Mecha. Evet. Mecha. Hadi ya. Ha evet. Bu da olur. Bu da olur.
Doktor Octopus. Hadi bakayım Doktor Octavius. Tamam, okey. Tamam.
Galiba ilk ayaklarını sıkıyoruz.
Sıkacağım.
Too many explosions! Hit those weak spots! I'm trying!
Bir ayağını yok ettim de diğer ayağına çarparak öldüm.
Cephane almaya gidiyorum. Tamam, bir ayağını ben de yok ettim.
Attack to feet! Good!
Lan.
Stop!
Heh, cephane. Tek ayağı iki ayağı da yok oldu anlaşılan.
Aynen.
Now's our chance!
Üç ayağı da işte.
Get her from above! Do I spot round?
No, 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 no!
Vur!
Standing!
Nice. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Cephane al, okey. Okey. Hadi vur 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 vur. Nice. Nice abi, nice. Nice.
Time to end you
Gerçekten mi?
Kaç fazın var abi senin?
Okey.
Her sorry ass again!
Ya gerçekten mi?
Ayaklarını tamir et çocuğu.
Aa.
But I own this city! I will end you! The SRI will hunt you down!
İki ayağı yok oldu.
Tamam, ben de geliyorum. Tamam, ben de vurdum.
Lan.
Ayağını kırdım, okey.
Sona geliyor. Tekrar şey oluyor.
Aa.
Nice.
Tekrar aynı şey.
Vur şuna! Okey. Okey.
Bom.
Please tell me that this story is over now.
Yeah, it is.
<sighs> There, the glitch.
Let's get it.
Motorla gidin abi. Birden ata dönüşür.
What's with all the debts and payments in this story?
What do you mean?
I'm just curious as to what the story's about.
I told you it's a revenge story.
That part I got, trust me. But what's it really about?
Nothing.
Oh, come on. You always put a bit of yourself into what you create.
I don't think that's true.
Wait, so you're telling me everything we just went through wasn't inspired by anything?
Nope.
Nothing.
Nothing.
Oyunu niye bu kadar büyüttüler?
Nothing at all.
I don't believe you.
I don't care.
Well, I kind of do.
Why? You don't know me.
Maybe not. But seeing as we're trapped here together, it could be useful to know what to expect going forward.
Hayır olmaz.
Can't we just get the glitch?
Well, you're not off the hook just yet.
Whatever. Yep. Those glitches are definitely doing something.
It seems to be expanding.
What is this? It's spreading. What is going on?
It's those glitches, sir. They seem to be finding more of them.
If they were to spread into the mainframe, it could jeopardize the entire machine.
Okay, that's it then. Let's just cut our losses and shut their extraction down, get them out.
Yes, sir.
Right away. It's not working.
What do you mean it's not working? Just get them out.
Sir, those glitches are blocking that command.
Then what are our options? Can we reboot the system?
We've never done a reboot while extracting.
Especially with people inside, it's way too risky, sir.
We could possibly lose every extraction.
God damn it! Is it possible to communicate with them?
Yes. Yes, we could broadcast their signal up to us, sir.
Set it up and bring me all the information you have on these two.
He seems really stressed about our glitch hunt.
Good. Let him sweat.
So, what story do you think we'll go through now?
Last one was mine, so probably one of yours.
Oh, yes! I have so many good ones.
How can you be so excited by all this?
What? We might as well enjoy it while we're here.
Bence de eğlenceli. Herifin setup'a bak.
Okay, there's nothing to worry about. Everything is under control.
<laughs> Kardeşim benimki daha iyi.
You may be experiencing some issues.
<laughs>
No.
O sırada 7 ekranı olan adam.
Remind you that we go public on radar.
<laughs>
We'll be under intense scrutiny, not just from investors, but from everyone.
I'm well aware of that.
How did two people even get into one pod in the first place?
Just have some faith in me.
Keep us updated.
What the
Maymun mu olduk? Goril olduk.
<gasps> Oh my god! Is this fur? Zoe! What have you done to me?
Relax. I can explain everything.
Where are you?
Do you see the golden light? Yes! Over here!
Benim bir telefona bakmam gerek. Kameramı kapıyorum. Döneceğim.
I'm a fairy. It's cute, huh?
Şu sahne bitsin ondan sonra.
Why did you turn me into a monkey?
Neyse.
You know, you can turn back into your human form.
Bitsin.
Like this.
How did you do that?
Just think of your human form and you'll transform. We're shapeshifters. Amazing, isn't it?
Ugh, this is a nightmare.
Give it some time and you will come around.
Just tell me how we find the next glitch.
Let's find a way to meet up and I'll tell you what the story's about.
Tamam.
Zaten burada videoları, yani videoyu bir kapatalım bence.
Burada bir durduralım.
Bu bölümde bu kadar olsun.
Okey.
Buradan devam ederiz arkadaşlar. Şimdilik kendinize cici bakıyorsunuz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.